Bursa'nın şeftalisi, ne güzel yemesi. Yazdır onun mevsimi, tatlı sulu şeftali.
Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanaklarım var, beni yersen kan yapar.
Alçacık tepesi var, kırmızı küpesi var. Dal ucunda al kiraz, ağzımızda bal kiraz. Sepet sepet getirdim, herkeslere yedirdim.
Mandalina, adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
Emir Alem çileği, hayran eder göreni, kokusuyla yetinme, sen de tat bu lezzeti.
Portakal tatlı serin, başıdır yemişlerin. Onda güneşin rengi parlar gibidir sanki. Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Karpuz. Diyarbakır'da karpuzlar, şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar?
Sepetim elma dolu, özü vitamin yolu. Tadının doyumu olmaz, içi sulu mu sulu.